Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İba Medikal'den almış olduğum ürünlerin kargo takibini, sipariş takibini nasıl yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. İba Medikal'in zaten kendine özgü bir e, kargo takip ekranı bulunuyor. Zaten e, siparişiniz kargoya verildiğinde sizlere S M S'te bilgilendirme yapılıyor. Oradan zaten e, buraya girerek veya kargo firmasının resmi internet sitesine o takip numarasını sorgulama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada iki tane kargo firmamız var. Birisi yurt içi kargo, diğerisi U P S kargo. Bu şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında hesabın butonuna basıp elektronik posta adresiniz ve şifrenizle veya Facebook ile giriş yapıp yine burada siparişlerinizi görüntüleyebilir ve siparişlerinizin takibini bu platform üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.